Mobil Kafa'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Timur ve bugün sizlerle Don't Starve oynayacağız. Ben şu müziğin sesini biraz kısayım. Bir yapayım. Bir saniye. Şöyle bayağı bunu aşağı indirdim. Tamam. Bugünkü oynayacağımız oyun Don't Starve. Birçoğumuz bunu bilgisayarda belki oynadı. Hatta bunun Don't Starve Together var. Orada multiplayer oynayabiliyoruz. Bugünkü oyunumuzda Don't Starve Pocket Edition aslında. Yani telefonlar için, Androidler için bir Don't Starve oyunu. Tamamen orijinal arkadaşlar. Ben bunu her zamanki gibi ücretsiz aldım. Nine Market'ten. Nine Market'in linkini aşağıda bulabilirsiniz. Kendisinden sponsorluk aldım. <laughs> Ve cidden güzel bir şey. Bir sürü oyunu, bir sürü Google Play'deki oyunu bedavaya bulabilme imkanınız var. Hemen play diyelim. Benim bir dünyam vardı, onu size göstereyim. Dünya demeyelim de. Yani şunu göstereceğim size. Evet. Oyunun kontrolleri birazcık zor. Açıkçası ben çok alışamadım. Evet, bekleyelim. Kanalımızın ikinci videosu olması lazım. Bir önceki Critical Ops videosunda söylemeyi unutmuşum. Emerald Gamer kanalına video gelmeyecek. O kanal bitti arkadaşlar. Hala ona abone olanlar var. Evet. Gördüğünüz gibi ben burada bir trap koymuşum. Bir boş slotum olduğu için sana hatta şunu şöyle yapayım. Şöyle. Şu trapı şuraya koyacağım. İçine daha sonra yem koyacağım. Şimdi değil ama. Oyunun kontrolleri şöyle. Siz ne tarafa dokunursanız o tarafa gidiyor. Bası tutarsınız da yine o tarafa gidiyor şöyle. Evet, şu an bakın burada görünmez bir şey var da ben anlayamadım onun ne olduğunu, vuramıyoruz da.
Şimdi karnımız doydu. Birazcık kalbimiz. Oh, beynim gitti. Beyin gitti. Beyin için şu makineden lazım. Aynen. Science machine. Ne lazım bize? Gold nugget and taş. Bizde gold nugget. Aa, bu nitreymiş ya. Üf, gold nugget sandım ben de onu. Şu haritadan bakalım. Kaya var mı? Bir yerlerde. Çöllerde olması gerekiyor yani benim bulunduğum yerde. Ben şu aralarda kaya bulmuştum. Yok. Kaya yok. O zaman şu aşağıya inelim. Gördüğünüz gibi nasıl vuruluyor. Yanına geldiğimizde vurulma şey çıkmıyor. Şu düğmesi. Oradan vuruyoruz zaten. Vurma düğmesi çıkmıyor. Burada siyah bir tavşan var. Aha, bulduk. Kazalım. Yine mi nitre çıktı ya? Nitre, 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 nitre. Oo, bu arada karanlık olmaya başladı. Akşam oldu. Az sonra gece olur zaten. Gamer niye kapandı? Onu açıklayacağım şimdi size. Kanala 2-3 aydır saldırı geliyordu. Boşuna telif yiyordum yani. Bu yüzden de yüklediğim tüm videolar telif yiyordu. Ve siz izleyemiyordunuz. Sizde gözükmüyordu. Bana gözüküyor, açtığımızda da telif hakkı yüzünden falan filan diyor. İşte telif yedin diyor. Bu yüzden de o kanalı kapatma kararı aldım. Yani kapatma derken o kanala video gelmeyecek. Kıyamet gününe kadar hiçbir zaman video gelmeyecek o kanala. Tabii ki de öyle bir şey yok ama video gelmeyecek arkadaşlar. Bunda sözüm yok. Bunda sözüm yok. Saldırılar biterse kanal açılabilir. Bu arada az önceki şeyim şakaydı. Hala anlamayan varsa söyleyeyim. Ve telifler biterse, bu yani saldırılar biterse ben de hayırlısıyla kanalı tekrar sizlere açacağım.
GTA 5 ve bir sürü Minecraft, GTA 5, Minecraft değişik oyunlar ya da Battlefield 4 videoları çekmiştim. PlayStation'da 4, Battlefield 4. Ama şey oldu. Dediğim gibi yüklenmedi. Ağzına sıçayım. İnşallah şunu görmüyorsunuzdur. Ya muhtemelen %100 görüyorsunuz. Abi şu Smart Money'den nefret ediyorum ya. Silinmiyordu. Hadi be. Gece olsun. Abi niye? Beyin niye gidiyor ya? Beyne baksana, küçücük olmuş. Çürümüş. Uy. Birkaç saat sonra internet kafeye gideceğim. CSGO oynayacağım. Orijinal CSGO. Onun videosunu da çekebilirim. İnternet kafe alt katta zaten kimse oturmuyor. Alt katta kimse oturmadığı için muhtemelen orada bir program, video kayıt programı indiririm. Zaten bilgisayarı kapatıp açtığınızda de her internet kafede olan bir şey. Tüm yükledikleriniz boş siliniyor. Yani siz ilk geldiğinizdeki hale gibi hale dönüyor. Bu zaten sadece internet kafeci adam o da, yani görevliye değiştirebiliyor. Bunu da söyleyeyim. Bu arada Steam hesabım Shadow Hero. İngilizce Shadow Hero. Steam'de eklerseniz CSGO ya da Garry's Mod ya da başka başka oyunlar oynayabiliriz arkadaşlar. Kamp ateşi kurma zamanımız da geldi. Buyurun. Şuraya. Şuraya. Tamam. Okey. Şuraya girelim mi? Evet. Bekleyelim birazcık. Bekleyelim. Bu arada şöyle bir tane koyalım.
Nine Store'un linkini aşağıda bulabilirsiniz. <laughs> Niye dedimse, niye dedim onu da bilmiyorum. Dışarıdan gürültüler geliyor. O yüzden oyunun sesini çok duyamıyorum arkadaşlar. İnşallah size gürültüler gelmiyordur. Dışarıda şey yapıyorlar, doğalgaz yapıyorlar. Doğalgaz bağlattırıyorlar. Şu an gece oluyor. Evet. Biz bekleyelim. Bir sonraki günde herhalde videoyu sonlandırırım. Arkadaşlar evet, gördünüz mü? Gördünüz mü? Orada bir canavar var. O canavar gidiyor böyle şey yapınca. O canavar kim oluyor? Siz böyle kamp ateşi kurmazsanız ve sürekli buna yakıt yani tahta eklemezsiniz. Yani odun eklemezsiniz. O yavaştan geliyor. Sonra o tam küçüldüğünde sizi öldürüyor arkadaşlar ve herhalde baştan başlamak zorunda kalıyorsunuz. O yüzden gecelere mutlaka ama mutlaka kamp ateşi kurun. Ve sürekli yakıt ekleyin küçüldüğünde. Hatta o canavarı gördüğünüzde şu an yok mesela. Canavarı gördüğünüzde direkt koyun yakıtı. Şu lanetli şey kim ben onu anlamadım abi. Görünmez ve vurulmuyor. Evet. Oyun güzel arkadaşlar. İndirme linkini altta bulabilirsiniz. Bu Nine Store'da şu anlık yok. Bu yüzden size APK linkini koyacağım. Nasıl indirildiğini de göstereceğim. Hatta şimdi söyleyeyim nasıl indiriliyor arkadaşlar. İlk önce linke giriyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz. Orada iki tane yeşil tuş oluyor. Oradan SD data indir yazan tıklıyorsunuz. Sonra o dosyayı indiriyorsunuz. Ve Google Play'den, ama dosyayı açmıyorsunuz arkadaşlar. Google Play'den ZA Zarchiver diye bir program var. ZARCHIVER. O programı indiriyorsunuz. Ve çıkartıyorsunuz. O dosyaya, o Android OBB'yi çıkartıyorsunuz.
Bilgisayardan anlamayan ya da telefondan anlamayan bazı arkadaşlar için de ayrı bir video yapacağım. Bu videodan sonra muhtemelen o videoyu yayınlayacağım ve şu an sabah oldu arkadaşlar. Şu an oyunu save edecek herhalde. Birkaç dakika sonra. Şimdi save etmediğine göre. Abi. Yalnız beyin gidiyor ya. Yemek yememiz lazım. Şu trap'e koyacağım da bir tane. İnşallah tavşan gelir de biz onu yeriz. Aha. Bu arada sakalım çıkmış. Hı. Yaşlandık birazcık. Evet. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Orada görünmez bir şey var. Ben onu hala çözemedim. Gidin ya. Hoş. Herhalde trap'e seed koyduğumuzda kuşlar da yakalanıyor. Ama ben koymuştum daha önce. Yani olmamıştı. Bayağı bekledim çünkü. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Bir sonraki APK videomuzda da ne desem bilemiyorum. Şimdi bir sonraki APK videomu izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.